Çok kıymetli Büyükköy hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Karadeniz sahil yolu boyunca uzayıp giden bir sahil kasabasının eşsiz güzelliğiyle nefes kesen memleket toprakları. Çayeli'ne bağlı Büyükköy. Adı her ne kadar köy olarak geçse de Çayeli'nin beldesi konumunda. Hırçın Karadeniz'in tepelerindeki zümrüt yeşili topraklar buralar. Belde topraklarının güney kısmı Altıntaş Mahallesi'nin dağları ile çevrili. Kuzeyi dağlık bir arazi. Dere boyu Çayeli ilçesine doğru giderken az miktarda düzlük alanlar bulunmakta. Dağların eteklerinde kurulmuş olan beldede fazla yüksek dağlar olmayıp, beldenin yüksek noktası Derecik köyünde bulunan dağlardır.
Dik yamaçlarında çay bahçeleri uzar gider göğün mavisine doğru. Rize'de her bölgede olduğu gibi buranın yerli halkı da çay tarımı ile sağlar geçimini. Büyükköy'ün dik yamaçlarında kolay olmasa da çay tarımı yapmak, hırçın Karadeniz insanının üstesinden gelemeyeceği iş yoktur bu coğrafyada. Çay tarımı ile beraber şimdilerde arıcılık da yapılıyor halen Büyükköy'de. Çeşit çeşit çiçek florasına sahip buralar. Eskiden mısır bir başka geçim kaynağıymış. Şimdilerde artık yok denecek kadar az olsa da eski köy değirmeni hala o günlerin anısını yad eder gibi sapasağlam ayakta kalmış. Köyün sakinlerinden Beytullah Tek hem eskileri anlatıyor hem de değirmen yolunda rehber oluyor bize.
80'e kadar burada yaşadım. 82'de askere gittim. Ondan sonra da bir vesileyle Rize'yi terk etmek zorunda kaldık. Kız kaçırdık. <laughs> O gidiş İstanbul'a gittik. Vesile oldu bize. 82'den beri İstanbul'dayım. Ha şimdi geliyorum yazın. Çoğu buradayım. İstanbul'da Allah razı olsun sağdan soldan akrabalardan bize yardımcı oldular. El tuttular. Orada kendimizi geçindirdik. İş hayatı sürdük. Bufecilik ettik az da olsa ufak tefek. Orada hayatımızı sürdürdük. Şimdi de 5-10 yıldan beri Rize'ye 8-9 ay kalıyoruz, geliyoruz. Hatta 10 ay. Çok seviyoruz, geliyoruz. Böyle devam ediyor. Büyükköy Beldesi 8 mahalleden oluşuyor. Tabii bizimki Çavuşlu Mahallesi, Altıntaş Mahallesi, Demirçiler Mahallesi, Gümüştaş Mahallesi, Soğuksu Mahallesi 8 mahalleden oluşan bir beldedir. Çok da eski 1950'li yıllarda kurulan bir beldedir. Tam bilmiyorum. Bugüne kadar 8, 9, 10, 11 belediye başkanı değişti. Bizim buradan da belediye yapan kişiler oldu.
Biz de o mahallenin bir tanesindeniz, Çavuşlu Mahallesi'ndeniz. Beldede her köyde bir cami var. Mesela biz Çavuşlu Mahallesi'nde bir camimiz var. Bizim camimiz Altıntaş ve Çavuşlu Camisi. İki akrabanın camisi. Bir de Öksüzlü'de bir cami var. Derecik'te cami var. Soğuksu'da cami var. Her mahallede bir cami var. Çay fabrikamız var. Büyükköy'de ta 50'li yıllarda yapılmış bir çay fabrikamız. Büyükköy iyi. 50'li yıllarda kurulan belediyemiz var. Çok hizmet ediyor sağ olsunlar. Buranın geçim kaynağı çay. Şu an çay. Ama bundan 50'li yıllardan önce misir. Tabii oraları ben bilemem. Çay hele şu son dönemde çay müthiş bir değer kazandı. Allah razı olsun devletimiz işliyor, parayı veriyor. Rekabet var. İster özele ver, ister kendin Çaykur'a sat. Para ediyor çay, alıyorsun, satıyorsun. Tam aksine herkes ormanları çaylık etmeye başladı. Çünkü iyi bir para var. Hatta söylenmesi şeyse yeşil altın diye söyleniyor. Allah'a şükür çay üretimi eskiden ben 70'li 80'li yıllardan bahsedeyim. O zaman burada çay geçimi yoktu. Yani çay geçindirmiyordu. Herkes İstanbul, gurbet, gurbet, gurbet. Şimdi de dönüş yapılıyor. Çay güzel para ediyor. Herkes geri dönüyor. Böyle hayat devam ediyor burada.
Yağmurun yeşil çay bahçeleri üzerine süzülerek yağdığı saatlerde ise bir başka güzelliğe bürünüyor Büyükköy. Doğa iki renkten sunar bereketini bu topraklara. Yemyeşil çay bahçeleri ve bereketli suların berrak rengi dere olur akar denize doğru. Şuayb Tek amcamız köyde geçirmiş ömrünün büyük bir kısmını. Onun gözünden ise bir başka hikaye bu topraklar. Her günün hikayesi bittiğinde elinde bastonu sessiz sedasız evine doğru uğurlar onu geçmiş anıları. Şimdilerde yamaçlara dizilmiş betonarme evler daha kullanışlı gelse de onların yanı başında yeni yapılmış ahşap evleri yine görebiliyoruz.
Ağustos sonu yolunuz düşerse buralara, mis gibi siyah kokulu üzümü tatma fırsatı sunar size bu topraklar. Köyün ilk imamlarından Külünkzade Hacı Hasan Efendi de 1880'de Büyükköy'de doğmuş ve 45 sene boyunca birçok din adamı yetiştirmiş. Kabri ise görev yaptığı camide bulunuyor. Büyükköy beldesinde toplam 5 tane cami bulunuyor. Bunlar Altınbaş Camii, Avlu Camii, Demirciler Camii, Öksüzler Camii, Büyükköy Merkez Camii olarak geçer. Camilerin çoğu zamana yenik düşerek yerlerini taştan yapılmış modern yeni camilere bırakmışlar. Aynı zamanda kız ve erkek olmak üzere iki Kur'an kursu bulunmaktadır burada. Bir tanesi Altıntaş Kur'an kursu, diğeri ise Çavuşlu Kur'an kursudur. Aynı zamanda bir sağlık ocağı, ilkokul ve ortaokulda beldede aktif olarak hizmet vermeye devam ediyor.
Büyükköy beldesi Altıntaş, Arkadere, Çaycılar, Çavuşlu, Demirciler, Gümüştaş, Merkez ve Soğuksu mahallelerinden oluşuyor. Büyükköy'de yaşamı bir de Çavuşoğlu mahalle sakinlerinden Cemal Çavuşoğlu'ndan dinliyoruz.
1951 doğumluyum. Çavuşlu Mahallesi'nde yaşamaktayım. Çocukluğumuzda neler yapardık? Her şeyi doğadan yetiştirirdik. Çarşıdan, şehirden, marketten buralara bir şey gelmezdi. Aynı zamanda hayvancılık yapardık. Hayvanların tamamı bu doğadan beslenirdi. Dışarıdan pek bir şey almazdık. Yani sadece tuz, şeker, un bunları alırdık dışarıdan. Hep kendi bağımızda, bahçemizde bunlarla geçinirdik burada yani, çalışırdık. Kışlık yakacaklarımız dahi bile bu ormandan temin ederdik yani. 1950'de yapılmış okul. Ben 58-59'da bu okulda okudum. 63-64'te de bu okuldan mezun oldum. Altıntaş ve Çavuşlu İlköğretim Okulu'ndan yani. İlkokul zamanlarımızda ne doğru dürüst bir giyecek falan bir şey yoktu üstü başımızda. Ayaklarımızda böyle lastik, eski tarihi lastik, Trabzon lastiği derler. Kara lastik. Geçin böyle öğlende bir beslenme böyle bir şey. Sabah saat 8'de evden çıkardık. Akşam 4'te 5'te bir daha eve dönerdik. Yemeğimiz yoktu okullarda. Yemek vermezdiler, bir şey vermezdiler. Öyle geçinirdik. Öyle işte sabah yerdik, bir daha akşam okulda evde gelip yerdik yani. Yok, elektrik yok. Sadece gaz lambalarıyla şey yapardık yani. Akşam ezan okunurdu. Bir saat daha böyle otururduk böyle gaz lambalarının önünde veya eski usul ateşlerde ocaklar vardı, ocaklar vardı. Onların karşısında otururduk işte yatarız. Sabahlara kadar ne televizyon var ne elektrik var ya, hiçbir şey yoktu yani. Yani biz de sabahtan akşama kadar arkadaşlar işte derelerde göl yapardık. Eğlence için oralara yüzerdik. Denizlere falan inmezdik yani. İnecek imkanımız yoktu. Vesayet yoktu. İşte yüzme hevesliğimizi bu derelerde göl yaparak giderirdik yani. Ya çok çok daha keyifliydi bu zamanlar. Arkadaşlar birlik beraberlik çok güzeldi o zaman. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi insanlar birbirine çok soğuk yani. Gelenler hep yabancı gibi geliyor. Akraba da olsa hep yabancı gibi geliyorlar yani. Gençlere söyleyecek bir şeyim, birlik beraberliklerini bırakmazlar. Ben şimdiki gençlerden bir şeyi anlamıyorum. Bu bizim zamanımızın gençleri gibi değiller.
Birlik beraberlik olmuyor onlara. Biz bu mahallede 50 tane de genç delikanlı olsa, çoluk çocuk olsa hep böyle belirli saatlerde buluşurduk. Derelerde olsun, yollarda olsun böyle yüksek yerlerde düzler vardı. Geniş, burası ova olmadığı için geniş yer bulabilmek için yüksek yerlerde düzler olurdu. İşte oralara oyuna çıkardık, eğlencelere çıkardık işte. Dediğimiz gibi met oyunu, saklambaç oyunları, yani böyle çeşitli oyunlar vardı. Onlara vakit geçiriyorduk. Ama şimdikilere bakıyorum, öyle bir şey yok. Şimdi herkes almış eline bir telefon, onunla meşgul oluyor yani. Kimseye ihtiyacı olmuyor yani.
Kıbrıs Barış Kahramanı Gazisi, Milli Paraşütçü, Piyade Yüzbaşı merhum Halil İbrahim Poyraz da bu topraklarda yatıyor. Aslen de Büyükköylü olan merhumun Türkiye birinciliği, Avrupa ikinciliği ve üçüncülüğü bulunuyor. Birinci ve ikinci Kıbrıs Barış Harekatı'nda önemli bir görev yapmış. Beşparmak Dağları'na ilk inişi gerçekleştiren kahraman paraşütçümüz. Rize'ye, memleketine dönerken Ankara'da trafik kazasında şehit oluyor. Babası ile aynı kabristanlıkta yatmakta olan gazimiz, kendi mezarını ölmeden önce babası ile beraber kazmış. Büyükköy'ün Rize il merkezine olan uzaklığı 33 kilometre. Çayeli ilçesine olan uzaklığı ise 11 kilometre. Ayrıca beldenin güneyinden Güneysu ilçesine geçişi sağlayan Tuğli Boğazı ve beldeyi Gündoğdu beldesine bağlayan değişik alternatif yol ağları da mevcut. Karadeniz'in tipik dağınık yerleşiminin örneklerini görebilirsiniz Büyükköy'de. Evler birbirine çok uzak ama insanları birbirine çok yakın.